AntikYunan filozoflarının en büyüğü olan Sokrates, yaşadığı dönemde yalnızca derin sorularıyla değil, aynı zamanda cesaretiyle de hem hayranlık uyandırdı hem de ciddi tepkiler topladı. Peki, onu bu kadar önemli kılan neydi? Bugün onun en ünlü sorusuna odaklanacağız. Kendini tanıyor musun? Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuz yılında Atina'da doğmuştu. Sıradan bir taş ustasının oğlu olarak dünyaya gelmişti. Ancak onu farklı kılan şey asla sıradan bir yaşamı tercih etmemesiydi. Genç yaşlardan itibaren bilgiye duyduğu açlık ve insan doğasına olan derin merakı, onu zamanının en etkili ve en çok tartışılan düşünürlerinden biri haline getirdi. Sokrates'in yöntemi, diğer düşünürlerden oldukça farklıydı. O, insanlara hazır cevaplar sunmak yerine, onları sorularla düşünmeye zorladı. İşte bugün Sokratik yöntem olarak bilinen bu sorgulama tekniği, sadece felsefe dünyasında değil, eğitimden hukuka kadar pek çok alanda etkisini sürdürüyor. Sokrates'e göre, doğru bilgiye ancak sorgulama yoluyla ulaşılabilirdi. Onun soruları, insanları hem kendi fikirlerini hem de hayatlarını sorgulamaya iterdi. Ama en çok dikkat çeken sorusu, belki de tüm insanlık tarihini etkileyen şu soruydu. Kendini tanıyor musun? Bu soru, ilk bakışta basit gibi görünebilir. Ancak Sokrates'e göre kendini tanımak, yalnızca kim olduğunu bilmekle sınırlı değildi. Kendini tanımak, zaaflarını, güçlü yanlarını, hedeflerini ve hatta gizli korkularını anlamayı gerektiriyordu. Çünkü insanın kendi doğasını anlaması, gerçek bilgiye giden ilk adımdı. Bu noktada Sokrates'in bir gün genç bir adamla yaşadığı, bu sorunun derin anlamını gösteren hikayeyi paylaşalım. Bir gün genç bir adam, Sokrates'e hayranlıkla gelir ve ona şu soruyu sorar. Bilge Sokrates, bana yaşamın sırrını öğretir misiniz? Sokrates, bu soruyu duyunca hafifçe gülümser ve genç adamın elinden tutarak onu bir nehre götürür. Nehrin kenarına vardıklarında, genç adamdan suya girmesini ister. Adam şaşkınlıkla baksa da Sokrates'in isteğini yerine getirir. İkisi birlikte suya doğru ilerler. Su, boyunlarına kadar yükselir. Tam o sırada, Sokrates birden genç adamın başını suyun altına iter. Genç adam panikle çırpınır, nefesi kesilir ve kurtulmak için mücadele eder. Ancak Sokrates onu bırakmaz. Tam genç adam boğulacak gibi olduğunda, Sokrates onu yukarı çeker. Genç adam derin derin nefes alır, öfkeyle Sokrates'e bağırır. Bunu neden yaptınız? Az kalsın ölecektim. Sokrates sakince cevap verir. Az önce tek düşündüğün şey neydi? Genç adam öfkesini yatıştırmaya çalışırken şu yanıtı verir. Nefes almak. Sadece nefes almak istiyordum. Sokrates gülümseyerek şöyle der. İşte, yaşamın sırrı da bu. Gerçek bilgiyi arzulamak, nefes almak kadar önemli olmalı. Kendini tanımak ve kim olduğunu anlamak için aynı tutkuyu taşımalısın. Çünkü kendini tanımaya başladığında, yaşamın sırrını da çözmeye başlarsın. Bu soruyu yanıtlamak hiç kolay değildi. Sokrates'in yöntemleri, birçok kişi için rahatsız ediciydi. İnsanlar, onun onları eleştirdiğini düşündü. Oysa onun amacı, insanlara doğru yolu göstermek ve kendilerini keşfetmelerini sağlamaktı. Ancak bu çabası, yaşadığı dönemde pek çok kişinin hoşuna gitmedi. Nihayetinde, Sokrates bu cesur soruları ve eleştirileri yüzünden yargılandı. Ancak yargılanma sürecinde bile doğru bildiği yoldan asla dönmedi. Ölüm cezasıyla yüzleşmesine rağmen, gerçek bilgiye ve doğru düşünceye olan inancından ödün vermedi. Bugün, Sokrates'in kendini tanıyor musun sorusu hala geçerliliğini koruyor. Bu soru, yalnızca felsefi bir tartışma değil, aynı zamanda hayatta doğru kararlar almanın ve anlamlı bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Kendimizi tanımak, hedeflerimize ulaşmamız ve hayattan tatmin olmamız için vazgeçilmez bir adımdır. Peki ya siz? Kendinizi gerçekten tanıyor musunuz? Eğer bu soru sizi düşündürdüyse, Sokrates'in mirası hala yaşıyor demektir. Kanalımıza abone olmayı ve bu tür içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.